Miyomların tüp bebek tedavisi üzerine etkisi nedir? Miyomlar aslında rahim düz kas dokusunun iyi huylu tümörel büyümesidir. Miyomların bir sürü tipi vardır. Oluştuğu yere göre de bizim gebe kalma şansımızı etkileyebilirler. Rahmin dışında olabilirler, tamamen içinde olabilirler veya rahim içine yakın olabilirler. Rahim içine yakın olan miyomlar oluşan embriyonun rahim içine tutunmasını engelleyebilir veya tamamen rahmin içinde olan miyomlar ise anormal kasılmalarla tutunan embriyonun rahimde tutunmaya devam etmesini engelleyebilir. Tüp bebek tedavisinde de biz her şeyin optimum şartlarda olmasını isteriz. Verdiğimiz embriyonun en kaliteli olmasını, embriyoyu vereceğimiz rahminde en optimum şartlarda olmasını isteriz. Rahmi optimum şartlara getirmek amaçlı miyomları tedavi etmek isteriz. Peki biz bu miyomları nasıl tedavi ederiz? Rahim iç yapısının düzenini bozan veya rahim kas dokusunda bulunup belli büyüklüğün üzerinde olan ve anormal kasılmalara neden olup içeri yerleştirdiğimiz embriyonun tutunmasını engelleyecek miyomları transfer öncesi, yani embriyo transfer öncesi ameliyatla çıkarmamız gerekir. Miyomlar ve tüp bebek tedavisi üzerine etkileri hakkında kafanıza takılan daha başka sorular varsa mutlaka bir uzman hekim görüşü almalısınız.